Herkese günaydın. Tabii siz bu videoyu saat kaçta izlersiniz bilmiyorum ama bugün sabah saatleri yükleme adresime geliyorum. Polonya'dayım. Gebze'ye ilaç yükleyeceğim. Hemen şu gördüğünüz fabrikadan. Buradan ilacımızı yükleyeceğiz. Gebze'ye doğru yola çıkacağım bakalım hayırlısıyla. Burada işte kayıt yaptırmam lazım ilk önce. Arabayı kapının girişine koyacağım. Şöyle pasaportumu ve arabanın ruhsatını alacağım. Sinyalimi de vereyim. Sağa döneceğim çünkü fabrikanın girişi sağda. Daha önce de ben buraya yükleme yapmıştım buradan yani. İlaç yüklemiştim. Şimdi de aynı şekilde yükleyeceğim. Giriş yaptıracağım plakayla birlikte. Ondan sonra saatim ve sıram gelince çağırırlar. Hangi rampaya geçeceğimi söylerler. Geç abiciğim. Sen geç, ben de geçeyim. <laughs> Şöyle bir dönelim, dönelim, dönelim. Şuraya da bir sinyal çakalım. Şurada bekleyelim hemen. İnip geliyorum, kaydımı yaptırayım arkadaşlar. Kaydımı yaptırdım. Şöyle ileriye doğru park edeceğim arabayı. Benim dorsenin içinde poşetler falan vardı. Biraz onları temizlerim. Sıram, saatim gelesiye kadar. Sonra termokinimin derecesini ayarlamam lazım. Kaç derece derlerse artık, kaç derecelik büyük yani ilaç yükleyeceklerse. Ama tabii ilk önce giriş kaydımı yaptırdım. Şimdi de yük için kaydım yaptıracağım. Şuraya park edeceğim. Şu tırın arka tarafında giriş bölmesi var. Oraya gidip bir park ettireceğim. Aman kaydettireceğim yani parkı. Hemen şuraya. Zaten başka da araba yok. Büyük bir ihtimalle benim arabayı hemen yüklerler. Sultan ablacığım sabah günaydın öyle söylenmez ki, kendini de göstermedin falan demeyin. Şekil A. <laughs> Saç baş yamuk, henüz kendine gelinmemiş bir şekildeyim. Neyse. Ben bir evraklarımı, girişimi tekrar buraya yaptırayım. Ondan sonra dorsemi temizleyeyim. Video çekerim herhalde dorse temizlerken. Bakalım.
Süpürgemin sapını bulamadım ama oradan bir sap uyduracağım. Şunların da havaya kaldırılması lazım. Onları kaldıracağım. Dorsemin içi böyle pis. Şurada da ştangalarım var. Onları öne alacağım. Demir olduğu için çok soğuk. Ve hava çok soğuk. Olmadı bir dakika. <laughs> Ve hava çok soğuk. Ay koskoca dorseyi böyle süpürdüm, çok zor oldu. Süpürdüklerim de geri içeriye gidecek. Süpürdüklerimizle ne yapıyoruz? Böyle elimizden <laughs> topluyoruz, tamam mı? Ay. Ay. Yoruldum. Şöyle eskisinden iyi oldu en azından gene. Ay elimle toplasam daha az yorulurdum. Geri ne yapacağız? Merdivenimizi içeriye koyacağız. Tamam mı? Şu şekilde.
Şurada da kilidi var. Onu mutlaka geçirelim ki yolda açılmasın. Benim kapıları kapatacağım. İlk önce gideyim şuraya çöpümü atıp geleyim. Kapıları kapatma sebebim de şey, ee, Dorse'nin derecesini açacağım ya, termokini çalıştıracağım, o yüzden dereceyi bulsun diye. Evet, kapaklarımızı da kapatalım. Sonra derecemizi açalım. Yol kenarı. Hava da rüzgarlı ama. Evet, hayırlı işler arkadaşlar. Ne yazık ki benim benim termokinim çalışmıyor. Bunu buradan açıp bunu takviye yapmam lazım. Tornavida lazım, o lazım, bu lazım işte ya. Başıma iş aldım şimdi. Şimdi bu termokini son bir defa bir daha deneyeceğim. Eğer çalışmazsa bu kapağını açıp takviye yapmam gerekecek. Ben bir tornavida bulayım arabamdan. Sonra inşallah bir de takviye kablosu. Lütfen çalış. Artı on sekiz olması gerekiyor yükümün derecesi. Şu anda hava yedi sekiz derecelerde falan. Ne olursun çalış. Dediğim gibi yedi dereceymiş. Mübarek derece misin nesin ya? Eğer sizin de termokininiz böyle yapıyorsa yanınızda takviye kablosu mutlaka bulundurun. Ne olursun çalış, ne olursun çalış. Evrene güzel enerji gönderiyorum. Termokinim çalışacak, termokinim çalışacak, termokinim çalışacak. Termokinim çalışacak. Çalışmazsan çalışma. Evet, ihtiyacımız olanlar bir takım sandığı, bir de takviye kablosu. O kapağı bir açalım. İlk önce. Şimdi biz ne yapacağız? Yani şöyle şurayı açtım arkadaşlar ama açılmıyor. Arabamı biraz daha yamuk durmam lazım. Şimdi burayı açtık. Evet. Açtık ama ne yapacağız? Nereye bağlayacağız? Güzel soru. Şurayı da açalım.
Ve burada yardım isteyebileceğim hiçbir tırcı da yok, görüyorsunuz. Tek başımayım. <laughs> Allah belamı veriyor derken bu kadar çabuk vereceğini düşünmemiştim. Şu takviye kablomuz arkadaşlar. Artıyı artıya, eksiği eksiye bağlayacağız. Ama gel gelelim. Neyse. Çıkar bakalım şunları. Şimdi bunun hangisi artı, hangisi eksi? Güzel soru. Şurada var yirmi dört. Arabanın arkasında akü var. Bir de ona bağlayacağız arkadaşlar. Akü kapağımızı da açalım. Şu akümüzü de açalım. Mercedeslerin aküsü de burada. Bir de tırcı olmak isteyen arkadaşlara da tavsiyede bulunacağım. Arkadaşlar tamam mı? Akülerinizi çaldırırsınız. Dikkatli olun. Artıyı eksiği nasıl bulacağız şimdi ya? Neyse. Halledecek. Başkan halledecek bunu. Dur ayarlayacağım size, ondan sonra çekim yapacağım. Bir dakika. Takayım, ondan sonra anlatayım. Evet, sesi duyuyorsunuz. Vallahi uzun uğraşlar sonucunda çalıştırdım. Ortalık perişan. <laughs> Şu ortalığımı toparlayayım, sonra size nasıl çalıştırdığımı anlatacağım, tamam mı? Nasıl çalıştırdığımı anlatacağım. <laughs> Ya da vazgeçtim toparlamadan önce. Burada akü kapağını açmıştım. Burada bak burayı temizledim. Eksi buradaydı. Artı da buradaydı arkadaşlar. Artıyı. Ondan sonra ne yaptım? Buraya kırmızı kabloyu bağladım. Buraya da siyah kabloyu bağladım eksiye. Şunu kapatayım. Burada anlatımım bitti. Akü kapağımızı kapatalım sağlamca. Dur şunumuzu da, şu koruyucumuzu da takmamız lazım tabi. Memurluğu bırakıp da bu işe başlamak isteyen arkadaşlar. Kalem tutmaya benzemiyor işte. Neyse. Fazla konuşmaya gerek yok. Akümüzün kapağını kapattık. Sonra bu hortumlarımı, yani bu takviye kablolarımı toparlayayım. Ha, sonra burada ses yüksek. Buraya siyah kabloyu Buraya da kırmızı kabloyu yaptım. Sonra buraya bastım, tamam mı? Bu kadar. Ve çalıştı. Sonra kırmızı kabloyu söktüm. Sonra da siyah kabloyu söktüm. Yani kırmızı kabloyu ilk önce termokinden söktüm. Sonra geldim buradan söktüm. Şase yaptırmadan. Sonra siyah kabloyu. Ve çalışanlar da beni tebrik etmeye geliyorlarmış. Dır inşallah geliyorlardır. Yani daha da başka bir şey demiyorum. <laughs> O kadar mücadelemi gördükten sonra ben burada o kadar uğraşırken bir tane kul geçmiyordu. Şimdi yığıldılar yani. Neyse, boş ver Sultan. Termokini çalıştırdın. Kablolarını bir güzel topla. Bunlar senin için çok lazım olan şeyler. Yoruldum ama ya. İn çık in çık. Ellerim bile dondu, ellerim. Değil. Eldiven giymezsen donarsın. <laughs> Vallahi eldiven giydim, eldivenle yapamadım. Ben de çıkarttım, geri bunu giydim. Heh. Sonra da sizi termokincinin dolabında olmazsa olmaz gereçleri falan tartışırız, konuşuruz. Dolabımın da rezilliği yani, şu takviye kablosunu alacağım, diğer tarafı dağıttım. Neyse toplarım şimdi.
Evet, derecem de yavaş yavaş artıyor. Arttıktan sonra haber vereceğim. Rampaya yanaşacağım. üç numaralı rampaya. Ay. Ay. Aslında ay camı kapatayım da konuşayım artık, çok gürültülü oldu. Aslında ben öyle günlük bir vlog çekecektim. Yani işte Polonya'dan yükledik, Türkiye'ye götürüyoruz gecesine falan böyle bir vlog çekecektim. Termokinimin çalışma işi bana sürpriz oldu. Yani sürprizlerle dolu bir gün oldu. Uğraştırdı beni. Termokinimin derecesi dolsun. Ondan sonra rampaya yanaşacağım. Yükümü yükleyeceğim. Ee, Polonya'da genelde yüklerde şey var. Ee, şeye gidiyorsun. Mesela buradan yükünü yüklediysen evrak almaya da başka bir adrese gidiyorsun. İşte otuz kırk elli kilometre, altmış yetmiş kilometre ya da yüz kilometre ileriye bir yere gidiyorsun. Bakalım bunlar beni kaç kilometre ileriye gönderecekler. Oradan da evrağımı alacağım. Türkiye'ye doğru yola çıkacağım. Tabii bu esnada size şey yaparım. Ee, ne, ne yaparım? İşte yaparım yani, videolar falan <laughs> çekerim. Yolları falan çekebilirsem çekerim yani. Böyle güzel manzaralı yerler falan çekersem çekerim. Evet, yükümü yükledim. Rampadan da çıktım. Şimdi kapaklarımı kapatayım. Gümrük adresi verdiler. Oraya gideceğim. Bana şöyle evraklarımı verdiler. Allah, hıçkırık tuttu. Şöyle de bir adres verdiler. O yaklaşık otuz kilometre falan. <laughs> Özür dilerim. Hıçkırdığım için. Şimdi buradaki adresi girip oraya gideceğim. Bu gümrük evraklarımı vereceğim. Daha sonra yola çıkacağım. Ay bugün de çok yoruldum yahu. Vallahi acayip derecede yoruldum bugün. Çok fena. Şey yaptık. Dorseye baktı. Tekrar güvenlik. Buradan çıkmadan önce kemerimizi de bir bağlayalım. Ben daha önce bu gümrük adresine gitmiştim. Şimdi de sizle birlikte gidelim bakalım. Bay bay canım. Yani o zaman şey yapmıştım. Böyle sola dönmüştüm. Sonra fark ettim ters yöne gittiğimi. Sonra sağa dönüp gelmiştim. Keşke geç, keşke geçseydim ya. Çok uzun olacak. Şu koordinat da girmedim ama müzik de açmadık. Müzik açamıyoruz.
Ee, şuradan şöyle takip edeceğim. Bak burada böyle şeyler zaten otuz kilometre falan. İşte buradan böyle böyle takip ede de gideceğim artık ya. Ay midem sağ ol. Sağ ol babacığım. Teşekkür ettim. Bana yol verdi tırcının bir tanesi. Zaten önü de kapalıymış yani. Onu görmüştür, ondan yol vermiştir. Neyse olsun. Kibarlık kibarlıktır. Bir su içelim değil mi canlarım? Bir susadık, bir susadık. Neyse şöyle şehir manzarası varsa işte bak burası market. Yo burası market diye restoran mı acaba? Restoran gibi bir şey, otel gibi bir şey galiba. Şu Dino yazan yer market. kırk iki ton yasağı var. kırk iki tondan fazlası giremez diye. Neyse şu koltuğumu da şöyle yapayım. Heh. Bayağı bir dümdüz gideceğiz işte ya. Tabelaları takip edeceğim. Bak burada şeyler var böyle. Tabelalar var. Yani böyle isimlerini falan yazmışlar. Sonra detaylı çekerim size. Ve takip ede de gideceğim işte tabelaları ya. Bazen tabela kaçırdığım oluyor mu? Evet oluyor. Çok geç farkına varmıyorum. Yani olayın çok geç de farkına varmıyorum. Patiklerim vardı ya, onları giyecektim ben. Unuttum neyse. Evet, kısa bir söyleşi yapalım o zaman. Şöyle bir şey, e, bu termokin arızası şöyle başımıza gelebilirdi. Kışın karda, buzda artı on sekiz yapmak istediğimizde işte ne bileyim aküsü şarj etmemiş olabilirdi. Genelde termokinler kuru yük-, yüklediği zaman bir iki sefer falan aküsü zayıflıyor, bu şekilde çalışmayabiliyor. Ben artık bunu yapa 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 iyice ustası oldum. <laughs> Yani termokininiz bozulursa beni gönül rahatlığıyla <laughs> rahatsız edebilirsiniz. <laughs> Termokin ustası Sultan falan diyormuşum. Neyse. Dediğim gibi e, yani bana çok mesaj geliyor işte bu mes- yaptığım mesleği bırakmayı düşünüyorum. Memurluk hayatımı bırakmayı düşünüyorum. Gerçekten memuriyetlik hayatı dışarıdan görüldüğü gibi değil. Ee, vesaire vesaire cümle yani mesaj atanlar var. D M kutum bunlarla dolu. Her şey, her işin zorluğu var. Her mesleğin zorluğu var. Özellikle de kadınlara söylüyorum. Evet, bu meslekte kadın arkadaşlarımızın çoğalması çok güzel. Çoğuna da destek olduğum gibi hala da olmak isteyenlere destek olmayı düşünüyorum. Aslında çok da gönüllü değilim ama, e, kendim çok Türkiye'nin durumunu bildiğim için, Türkiye değil dünya genelde aynı. Yani durumunu bildiğim için hiçbir kadının ezilmesini istemiyorum. Bu arada da bir konumuma bakayım da kaçırmayalım yolu. O yüzden destek olmayı düşünüyorum. Ee, dediğim gibi ama bir memuriyet hayatını bırakıp da bu mesleği yapmak bence akıl işi değil, yani akıllı işi değil. Zor bir meslek. Zorluğunu göre göre ben yapıyorum artık, o kadar alıştım ki. Bir de öğrenip alışıp gücümün yetmesi, bir de belirli bir yaştan sonra bu mesleği yapabileceğinizi düşünmüyorum. Yani çok zorlanacağınızı düşünüyorum. Belki herkes benim düşündüğüm kadar zayıf değildir. Ben mesela şu yaşımda bu mesleğe başlamış olsaydım emin olun yapmazdım. Ben çok küçük yaşta bu mesleğe başladığım için öyle devam ediyorum işte ya. Yani küçük yaşta başladım. Hani derler ya yılanın başını küçükken ezeceksin diye. O misal oldu benimki. Vay bana bak ne güzeldi lan. Bize de nasip olur mu ki bir tır önüne resmimizi yapıştıralım. <laughs> Evet, evet, evet. Hep otobandan gittiğim için fazla bir video çekmedim. Buraya parkada kırk beşe durdum. Yola çıkmıştım yani evraklarımı alıp. Ee, hepinize izlediğiniz için ve takip ettiğiniz için, yani kanalıma abone olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Ha, bu arada şunu söyleyeyim, şu e, neydi ya, termokini aküsü zayıf olduğunda şarj etmesini, yani takviye yapmasını tekrar belki bir daha bir video çekerim, yani bir vlog çekerim belki.